Bu kadar adamla baş edemeyiz.
Ordunun ardına geldik ama
Sen kimsin ha? Sen kimsin?
yolun sonuna geldi.
İntikam için geldiğim bu topraklar. Kalkın ayağa! Böyle hesap günüdür. Canın hesabını vereceksin. Allahu Ekber! Bugün bütün hesap görülecek. Haydi olsun! Sana mezar olur. Yine kaçarsın ya!
Evvelallah muzaffer olacağız. Vallahi de olacağız. Şerhim ders.
Nökerler! Yemek vaktidir.
Okçunu geri yanına çağıracağım. Haydi. İbni.
Ölmeni istemez.
Kuruluş Osman 177. bölümde neler olacak? Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere Kuruluş Osman Eşan'ın 177. bölümünde neler yaşanacağını, hangi önemli olayların bizi beklediğini detaylı bir şekilde anlatacağız. Osman Bey, Moğolların büyük tuzağında sıkışmış durumda. Peki onu bu zor durumdan kim kurtaracak? Sürpriz bir giriş mi olacak yoksa tanıdık bir kahraman mı sahneye çıkacak? Ayrıca İlbay'ın ihanetinin arkasındaki büyük sır nedir? Bunun yanı sıra Ragnat karakteriyle ilgili de güzel bir haberimiz var. Ve son olarak Alaaddin Bey'in önemli bir hedefe ulaşıp ulaşamayacağına dair tüm detaylar bu videoda sizlerle olacak. Ama videoya geçmeden önce History Loaded One kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Koburlarıdır. 177. bölüm ne zaman yayınlanacak? Bu yeni yıl tatilinden dolayı 177. bölüm maalesef zamanında yayınlanmayacak. Normalde 1 Ocak'ta beklenen bölüm 8 Ocak'ta ekranlara gelecek. Önceki videomuzda bu konudan bahsettiğimiz için fazla detaya girmeyeceğiz. 176. bölümün özeti ve kritik noktalar. Geçtiğimiz bölüm oldukça heyecan vericiydi. Hikaye çok sürükleyiciydi ve özellikle Gönçça ile holofira meselesinin çözülmesi izleyicileri memnun etti. Ayrıca Rehan Bey'in oyunculuğu yine muhteşemdi. Ancak bu kadar güzel bir hikayeye rağmen reytinglerin düşük olması şaşırtıcıydı. Bunun nedenini anlamak zor. Bir diğer eleştirilen nokta ise Moğolların küçük bir grup olarak Büyük Karacahisar Kalesi'ni nasıl ele geçirdiğiydi. Kaleye sadece küçük bir noktadan giriş yaparak tüm askerleri öldürmeleri pek inandırıcı gelmedi. Moğolların bu kadar büyük bir orduya sahip olmadığını biliyoruz ama senarist bu şekilde yazmayı tercih etmiş. Sonuç olarak Rehan Bey yakalandı ve şimdi Osman Bey de İlbay'ın hain planına düşmüş durumda.
İlbay'ın ihaneti ve gerçek yüzü. İlbay'ın Sangur Tekin'in torunu olduğunu ve bu gerçeği herkesten gizlediğini öğrendik. Bunun arkasındaki neden İlbay'ın Moğollarla olan bağlantıları olabilir. İlbay'ın amacı Osman Bey ve Kayı Obası'nın yok edilmesi sonrası kendi hükmünü kurmaktır. Peki ya İlbay neden böyle davranıyor? Hikayeye bakılırsa İlbay'ın geçmişi Poyana'ya benziyor. İlbay küçükken Moğollar tarafından yetiştirilmiş olabilir. Moğollar babasını öldürüp bu suçun Osman Bey veya Ertuğrul Gazi'ye ait olduğunu söylemiş olabilirler. Bu yalanlarla büyüyen İlbay, Osman Bey'den intikam almak için hareket ediyor gibi görünüyor. Senaryo böyle gelişirse İlbay, Osman Bey'in ellerinde ölecek. Ama gerçekleri öğrenirse hikaye bambaşka bir yöne gidebilir. Golulucu Kurkrasır. Osman Bey'i kim kurtaracak? Osman Bey'in kurtulması için güçlü bir müttefike ihtiyacı var. İlbay'ın hainliği yüzünden bu durumdan nasıl çıkacak? İşte burada birkaç olasılık var. 1. Turgut Bey'in dönüşü. Turgut Bey, güçlü bir destekçi olarak sahneye çıkabilir. Onun liderliğinde Osman Bey'i kurtaracak bir plan yapılabilir. İkinci Dasıl, yeni bir kahramanın girişi. Senaristler hikayeye yeni bir lider veya karakter ekleyebilir. Bu kişi Osman Bey'i kurtarmak için sahneye çıkabilir. Üçüncü bir Aksakallıların yardımı kokudolu Aksakallılar Osman Bey'i bu zor durumdan kurtarmak için harekete geçebilir. Ancak onların doğrudan bir saldırıya karıştığını görmedik. Bu yüzden bu olasılık zayıf görünüyor. Kakujı çıkartırır. Alaaddin Bey ve yeni gelişmeler. Son olarak Alaaddin Bey'in gelecekteki rolü de büyük bir merak konusu. Osmanlı'nın temellerini atan bu genç lider, tarihin akışını değiştirecek adımlar atabilir. Ancak bu noktada detaylar hala net değil. Kakıcı durmaka sirkilir. Sonuç 177. Bölüm hem Osman Bey'in kurtuluş hikayesini hem de İlbay'ın gerçek yüzünün ortaya çıkışını içerebilir. Ayrıca Turgut Bey veya yeni bir kahramanın etkileyici bir girişiyle karşılaşabiliriz. Hikaye izleyicilere büyük sürprizler sunmaya devam edecek. Bir sonraki bölümde neler olacağını birlikte izleyip göreceğiz. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni bir liderin ortaya çıkışı. Osman Bey'e yardım edecek yeni bir lider veya eski bir müttefik sahneye çıkabilir.
İlbay'ın geleceği. İlbay'ın hikayesindeki sırların açığa çıkması hem izleyicileri hem de Osman Bey'i derinden etkileyebilir. Gekas 40 Sonuç. Kuruluş Osman'ın 177. bölümü birçok heyecan verici gelişmeye sahne olacak. Osman Bey'in tuzaktan kurtulup kurtulamayacağını, İlbay'ın gerçek yüzünün ne zaman ortaya çıkacağını ve yeni kahramanların sahneye çıkışını hep birlikte göreceğiz. Bu şekilde daha ilgi çekici ve kolay anlaşılır bir Türkçe metin hazırladım. İstediğiniz değişiklikleri yapabilirim. Hehe, Tekrar. Sonuç. Kuruluş Osman'ın 177. bölümü birçok heyecan verici gelişmeye sahne olacak. Osman Bey'in tuzaktan kurtulup kurtulamayacağını, İlbay'ın gerçek yüzünün ne zaman ortaya çıkacağını ve yeni kahramanların sahneye çıkışını hep birlikte göreceğiz. Bu şekilde daha ilgi çekici ve kolay anlaşılır bir Türkçe metin hazırladım. İstediğiniz değişiklikleri yapabilirim. Hehe, Tekrar. Sonuç. Kuruluş Osman'ın 177. bölümü birçok heyecan verici gelişmeye sahne olacak. Osman Bey'in tuzaktan kurtulup kurtulamayacağını, İlbay'ın gerçek yüzünün ne zaman ortaya çıkacağını ve yeni kahramanların sahneye çıkışını hep birlikte göreceğiz. Bu şekilde daha ilgi çekici ve kolay anlaşılır bir Türkçe metin hazırladım. İstediğiniz değişiklikleri yapabilirim. Hehe.